Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle gündemin mobbing başlığını ve yeni dünyada özellikle sosyal medyada mobbingin iş hayatını nasıl etkilediğini konuşacağız. Konuğum Kadriye Yörük Yılmaz ve çok güzel bir kitabı var. Şöyle sizlerle de paylaşayım. Mahremiyet Yeni Lüks diyor. Bu kitap bize ne anlatıyor?
Teşekkür ederim Burcu Hanım, çok güzel giriş yaptığınız için. Bu kitap aslında bizim bugüne kadar hep gündemimizde olan bir içgüdü, bir duygu, bir değer ya da hak ya da özgürlük olarak tanımladığımız mahremiyet kavramını farklı bir boyutta tartışmaya başladığımızı anlatıyor. Çünkü teknolojinin yıkıcı etkilerinin ardından mahremiyeti birçok alanda dijitale taşıdık ve sosyal medyada bunun en önemli ayaklarından bir tanesi. Mahremiyeti birçok eksende biz yaşıyoruz aslında. Ebeveyn çocuk ilişkisinde, eşler arasında, devletle vatandaşın güvenlik ödünleşmesinde, bir taraftan da iş dünyasında bunu yaşıyoruz. İşveren ve çalışan ilişkisi arasında da bir parametre bu. İşe alım sürecinden başlayıp işten ayrıldıktan sonraki verilerin saklanmasına, imha edilmesine varıncaya kadar geniş bir alanda bu gündeme geliyor. Gerek etik kurallarla, gerek yasal düzenlemelerle, gerek sosyolojik boyutuyla hepimiz bunu yaşıyoruz.
Patron çalışanları mı gözetliyor? Sosyal medya üzerinden bu yeni bir mobbing türü müdür?
<chuckles>
Buyurunuz.
İki soru birbirinden aslında hem bağımsız hem ilintili. Patron çalışanları gözetliyor. Ve bunu aslında birçok kez atladığımız konu, kötü niyetli olmasına gerek yok bunu yaparken. Çünkü biz teknolojiyi nasıl öz hayatlarımızda konfor için, hız için, verimlilik arttırmak için kullanıyorsak, patronlar da bunu bunun için kullanıyor. Şirketler de bunu aslında performansı arttırmak, kârlılığı arttırmak, maliyeti düşürmek, bazen çalışanlar arasında güvenlik ilişkisini, çalışma kurallarını düzenlemek için bunu kullanıyorlar. Sadece sosyal medyada gözetlemiyorlar. Tabii ki sosyal medyada paylaştığımız her şey anonim, aleni olduğu için biz oraya gönüllü bir şekilde kendimizi koyuyoruz ve bundan isteyen herkes istediği çıkarımı yapıyor, belli bilgileri süzerek kendince bir değerlendirmede bulunuyor. Orası bizim dijital kimliğimiz, göründüğümüz alan. Fakat sosyal medyanın ötesinde giriş çıkışlarda kameralarda yapıyor patron bunu, parmak izi alarak yapıyor. Şirket içerisinde mutfağa koyduğu ortak alanlarda sesli görüntülü kameralarla yapıyor. Bunu da güvenlik endişesiyle yapıyor çoğu kez.
Bu alanlarda evet gözetleniyoruz. Bazen de tuşlarımız sayılıyor ya da mouse tıklamalarımıza bakılıyor. Biliyorsunuz uzaktan çalışmayla birlikte bambaşka bir boyuta evrildi. Bu evlerden çalışıyoruz ve oradaki aktivitelerimizin, çalışma koşullarımızın da denetlenmesi için birtakım izleme faaliyetleri kaçınılmaz hale geldi şirketler bakımından. Buraların düzenlenmesine ihtiyaç var tabii ki.
Kadriye Hanım, bu evden çalışma meselesi de ilk başta çok cazip gözüktü. Hani işe gidip gelmek, özellikle büyük şehirde yaşayanlar için hani trafik problemi ortadan kalkıyor şeklinde gözüktü. Ama daha sonra bir probleme dönüştü. İnsanlar ya biz bilgisayarın başından kalkamaz hale geldik, uzaktan bizi hani denetliyorlar ve mesai saatlerimiz uzadı şeklinde şikayetlerde bulunmaya başladı. Bu da bir ne diyelim, bir dijital gözetleme ya da dijitalleşmeyle iş dünyasındaki değişimi ifade eden bir durum mu?
Kesinlikle öyle, çok haklısınız. Çalışma alışkanlıklarımız değişiyor, aktivitelerimiz değişiyor. Bu çok konforlu bir şey bir taraftan insanların uzaktan çalışmaları, yoldan, maliyetten, özellikle zamandan tasarruf etmeleri, üstelik İstanbul gibi mega şehirlerde. Bunun bazı getirileri olduğu gibi götürüleri de var. Çünkü biz bu ortama daha yeni yeni alışıyoruz. Bu yeni bir çağ ve düzenlemeye muhtaç alanları da mevcut. Çünkü en önemlisi aslında en başta bizim çalışma faaliyetlerimizin gözetlenmesinden, denetlenmesinden, izlenmemizden çok ilk önce bu sınırı aşan konu mesai saatlerindeki esneklikler. Evde en çok bunu hissediyoruz bence hep birlikte. O birbirine bir geçirgen bir hal aldı. Mesai bitti, mesai başladı kavramı fiziksel mekanla daha kolay ayrışabilen bir kavram. Fakat evden çıkmıyorsanız, bütün gün ekran başındaysanız oralar biraz bulanıklaşıyor. Bu aralarda da tabii ki birbirimizle iletişim kurarken neye dayanıyoruz artık? Ekranlara bakarak bu işleri halletmeye çalışıyoruz. Orada 5 dakika geçirmediğimizde de istediğimiz anda orada olamadığımızda da kopukluklar yaşanıyor. Bunları da minimize etmeye çalışıyoruz ki verimlilik artsın. Fakat bu sürdürülebilir bir şey mi? Orası tartışma konusu.
Geçtiğimiz hafta iki önemli konu konuşuldu mecliste. Şimdi bir mobbing genelgesi ve ikincisi de siber güvenlik konusu. Şu kitabı tekrar göstermek istiyorum. Burada önemli başlıklar var. Birazdan birkaç soru da soracağım size. Bu iş nereye doğru gidiyor? Ve biz bunun birey olarak neresinde kalıyoruz? Çünkü baktığımızda açıkçası dijitalleşmeye dair okuryazarlığı çok düşük olan bir toplumuz ve bir söz vardır ya, bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete de biz kıyamete mi gidiyoruz <laughs> farkında olmadan kıyameti mi yaşıyoruz bu alanda?
Çok doğru.
Nedir gözlemleriniz?
Yani kıyamete mi gidiyoruz bilmiyorum ama geleceği şimdi yaşıyoruz. Gelecek şimdi, orası kesin. Her gün gelişmeler yaşanıyor. Her gün takip etmekte güçlük çektiğimiz hızda gelişmeler yaşanıyor. Ve bu hep böyle olagelmiştir. İşte elektriğin icadına kadar geri döndürdüğünüzde aslında hep aynı şey. Bu yıkıcı yenilikler çok büyük ivmelerle, momentumlarla gelir ve aslında işte hukuk, siyaset, sosyoloji teknolojinin arkasından koşturarak bir dakika buraları düzenlememiz gerekiyor, bir kapsam belirlememiz gerekiyor diye arkasından koşturur. Bu hep böyle. Önce yaşıyoruz, öğreniyoruz, sonra da bunun adını koyuyoruz, tanımlıyoruz. Haklar ve yükümlülükler bakımından da hukuki olarak sınırlarını çiziyoruz. Şu an oralar biraz bulanık. Birçok çalışma yapılıyor. Çalışma hayatıyla da ilgili, özellikle iş dünyasıyla ilgili birçok çalışmalar yapılıyor her alanda olduğu gibi.
Hı hı.
Gizlilik, güvenlik endişesiyle ilgili. Burada temel almamız gereken şey, sizin de söylediğiniz gibi çok doğru, dijital okuryazarlığa sahip olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bizim genelde atladığımız şey şu, gündelik hayatımızda yaşadığımız sınırlarımız her neyse, sosyal ilişkilerimizdeki yaklaşımlarımız her neyse, bunu aslında dijitalde de gösterebiliriz.
Hı hı.
Fakat bazen biz ekranın arkasında kaldığımız için karşımızda gerçek bir insan yokmuş gibi ya da gerçekten görünmüyormuşuz gibi ya da anonimmişiz gibi davranabiliyoruz.
Hı hı.
Buraları unutup sonra da onlar tabii ki bizim dijital ikizimiz diyorum ben ona. Dijital imajımızı doğrudan oluşturuyor ve orada da bazen hukuki, bazen cezai sorumluluklarla da karşılaşabiliyoruz. Buna dikkat etmek için ilk önce dijital vatandaşlık bilincine kavuşmak için dijital okuryazarlık bence o anlamda çok önemli. Çalışanın aracına TTS uygulamaları başladı biliyorsunuz.
Hı hı.
Taşıt tanıma sistemleri tanımlanıyor ve işte mesai saatleri ile sınırlı olması gerekirken hafta sonu ya da 7/24 izlenebiliyor çalışan şirket aracı üzerinden. Ya da çok güvenlik gerektirmeyecek, gizlilik gerektirmeyecek bir patent buluş ya da savunma sanayini ilgilendirmeyen alanda faaliyet gösteren bir şirketin, varsayıyorum bir reklam ajansı, teknolojiye ayak uydurmak adına ya da bir kolaylık sağlamak adına giriş çıkış kartları yerine artık parmak izini okutacağız demesi. Bu tür örneklerde aslında en temel gördüğümüz şey şu, ölçülülük ve oranlılık ilkesi.
Hı.
Biz çalışanlarla ilişkimizi düzenlerken, onların da içerideki ilişkilerini birbirleriyle düzenlerken ki bu işverenin sorumluluğundadır. Ölçülü, orantılı bir şekilde mi veri topluyoruz? Sınırlarımızı nerede çiziyoruz? Bu konuda çalışanlarımızı bilgilendiriyor muyuz? Bu üç soru çok önemli. Çünkü siz şirketin içerisinde bir kültür oluşturmak istiyorsanız, yasalara da uyum sağlamak istiyorsanız ya da etik kurallar oluşturmak istiyorsanız, bir şirket iç tüzüğü yapacaksanız bunların hepsine dikkat etmek gerekiyor. Çünkü çalışanların da birbirleriyle ilişkilerinde.
Ediliyor.
Yani bunu yani Türkiye genelinde düşünürsek bu konular çok tartışılıyor. Çok yeni konular değil aslında. 10 yıldır tartışıyoruz biz bunu fakat uygulamalarda sürekli bir aksaklık var. Bunu becerebilen şirketler var. Bu uyuma kendini bırakan, kültürünü oluşturan şirketler var. Henüz yapamayanlar var. Buralarda da tabii ki vakalarla öğrene öğrene yol alıyoruz.
Hı hı. Peki örneklerden bize bahsedebilir misiniz? Ne şikayetler geliyor? Neyle karşılaşıyorsunuz?
<chuckles> En çok karşılaştığım Evet, en çok karşılaştığımız şeyler dediğim gibi araç tanıma sistemlerindeki aşkın izlemeler, gözetlemeler.
Uzaktan çalışmayla olabilir.
Evde çalışırken, uzaktan çalışma yaparken, ekran başında belli sürelerle kalmaları bekleniyor çalışanların ve tuvalet molası verdiğinde dahi üstüne bunu bildirmesi gerekiyor ya da, işte, hemen bir arayışa giriliyor. Nerede kaldın, neredeydin, 5 dakikadır online değilsin gibi. Bunlar tabii ki çok insan onuruna yakışır şeyler değil. Kimse böyle bir muameleyi görmek istemez. İşin yoğunluğuna kendimizi kaptırıyoruz. Herkes bir baskı altında çalışıyor çalışma hayatında. Fakat bazı şeylere dikkat etmek gerek. Burada en önemli şey, tekrar söylüyorum, şirketin bir kendi iç tüzüğünün olması ve bu konuları da ayrıntılı bir şekilde, detaylı bir şekilde sıralaması, kuralları beyan etmesi, çalışanlara periyodik eğitimler vermesi, içeride bu kültürü oluşturmak için bu çok önemli. Çalışanların hem haklarını hem de çalışma arkadaşlarına ya da şirkete karşı hak ve yükümlülüklerini bilmesi. Onun dışında bazen şuna şahit oluyorum, ortak alanlarda, varsayıyorum şirketin mutfağında sesli ve görüntülü kameralar oluyor. Oralar biliyorsunuz ki işte bir şirkete girdiğiniz zaman, işte kata girdiğiniz zaman mutfak alanı rahatladığımız, belki o esnada bir özel konuşma yaptığımız, arkadaşımızla bir ayaküstü sohbet ettiğimiz, çay sohbet ettiğimiz yerler.
Evet.
Oralarda tabii ki ben şirketin girişinde ya da yangın merdiveni çıkışında bir güvenlik kamerası olmasını, hatta bazen belki şirketin önüne konulan güvenlik kameralarında ses olmasını yadırgamam. Kanuna da bunu uydurmak çok zor değil. Buralarda daha esnek davranabiliriz güvenlik endişesiyle. Fakat mutfakta güvenlik endişesinden bahsetmek pek mümkün değil. Orada bazen çalışanın mahremiyetine saygı göstermek, gözetmek, sürekli odalarda her yerde sesli görüntülü kameraların olmaması, çalışanların da aslında rahat, yani kontrol altında olmadan performans sergilemelerine yardım edecek bir şey aslında.
Hı hı. Peki kitabınızın 100. sayfasında kamusal utandırma kültürü yaratılıyor diyorsunuz. Bu linç dediğimiz, linç kültürü dediğimiz hikayeyle örtüşen bir şey mi yoksa farklı bir konudan mı bahsediyorsunuz?
Örtüşüyor, birbirini kapsayan şeyler aslında. Fakat orada benim utançtan kastettiğim şey linçten de başka bir şey. Linçte biliyorsunuz artık hani, İnsanlar sokağa çıkamaz hâle geliyorlar, korkuyorlar, tehdit ediliyorlar, hakarete uğruyorlar. Utandırma farklı bir aslında eylem, bana kalırsa. Eskiden bir hata yaptığımızda, bu hata orada konuşulur, görüşülür, arkadaş ya da iş ortamı arasında kalır ve unutulur giderdi. Yani en fazla başka bir sohbette akla gelirse latife edilerek konuşulurdu.
Hı hı.
Şimdi sonsuz bir döngü içerisinde on milyonlarca insanın saniyeler içerisinde eriştiği bir YouTube videosunda, döndür döndür bir cezalandırma sistemine döndü ve bunu hiç de yadırgamıyoruz. Herhangi bir eksiklik ya da yanlışlık gördüğümüzde bir anda cep telefonumuzdaki canlı yayını açıp, "Bir dakika, işte, burada şöyle bir şey yaşandı, çimlerin üzerinde mangal yaktılar ama burası mangal yeri değil." diye insanları utandırmak bize, "Yapabiliyorum, o zaman neden yapmayayım?" <chuckles> sorusuyla gelen bir güdü oldu ve bunu metroda kalkıp birini utandırıyoruz.
Evet.
Yanlış bir şey yapıyorsa, yer vermiyorsa, işte, birisi mangal yakıyorsa, birisi yere çöp attıysa, arabayı yanlış yere park ettiyse. Bunlar hâlbuki çok insani şeyler. Hepimiz yapıyoruz, yapmamalıyız. Fakat her şey yazılı kurallarla ilerlemiyor. Etik de var ve etik bence hata yapan insana karşı da gözetilmesi gereken bir şey.
Hı hı. Tabii belki artık bazı konular Anladım.
Utandırmadan kastım bu.
Bazı konularda özellikle şu park mevzularında artık sabırlar buraya geldiği için belki de bir çare olarak da düşünülüyor olabilir.
Kesinlikle.
Peki, Kadriye Yörükyılmaz, çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle.
Çok önemli konularda bizi bilgilendirdiniz.
Ben teşekkür
Tekrar görüşmek üzere. Sevgili arkadaşlar, sizlere de çok teşekkür ediyorum yayınımızı izlediğiniz, bizimle birlikte olduğunuz için. Biraz iş hayatına bu konulardan da bakalım. Gündem değil demeyin, gündemin tam merkezinde olan konu bugün siber güvenlik ve mobbing meseleleri, hayatın içinden bugün bu konuya baktık.
Kesinlikle.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi akşamlar.